Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video, yeni bir güzel gün. Yine bir video daha beraberiz. Şöyle yakından da çekebilir misiniz demişsiniz. Şöyle bir yakın çekim alıyorum. Ben de böyle kuş videoları izlediğimde benim de hoşuma gidiyor böyle yakından görmek kuşları. Uzaktan kuşların hepsi birbirine benziyor. Şöyle yemlenirken yakın yakın çekeyim. Hava sıcak. Hafiften de böyle inceden ince esiyor. O da iyi geliyor insana. Bunaltmıyor. Şu Ramazan gününde yine kuş cıvıltıları fon müziği olarak alttan geliyor. Doğal olarak fon müziği koymama <laughs> gerek kalmıyor. Bu fon müziği de telifsiz zaten. <laughs> Doğadan. Yani sıcaktan hepsi ağzını açmaya başladı.
Bunlara bir su vereyim. Şimdi size biraz da yavru göstereyim. Şunlar beyazların yavrusu maşallah. Ondan sonra yine bunlar da yavru kaydırdım. Niye kaydırdım derseniz, şu biraz bunların yavrusuydu bu. Bunu halsiz gördüm. Hatta bak dışarı bile çıkmıyor. Normalde geçenki videoda belki fark etmişsinizdir. Biraz halsiz. Tek başına dişi bakamaz. Daha bak dışarı bile çıkmıyor bu. Ayağı falan da açmış bunu. Kurtarmak için o yavruyu, yavruları diğer bakıcı yapabilecek çiftin altına sürdüm yavruları. üç dört gündür de güzel bakıyorlar. Şu giden mesela bakacak işte. Bunda takip etmeniz gereken şey gün. Yani direkt sahte yumurtayı sürdüğünüz çifti altına yavru sürecekseniz ee, en büyük husus ee, ilk başlarda güvercin ee, kursağında yem değil de böyle e, ineğin falan ağız dediğim ağız sütü gibi bir süt biriktiriyor. Yem yemez. Onu ilk dört gün beş gün kadar onu yavruya kusar. Direkt yeni yumurtadan çıkmış yavrunun ağzına yem kusmazlar. Onun için önce yumurt yavru sürecekseniz başkasının altına iyi bakan bir çiftin bunu beklemeniz lazım takip edip. dört beş gün geçti. Yem kusmaya başladı. Daha sonra plastik yumurtanın üstüne yatan kuşu kaldırıp şöyle Yavruları koyacaksınız. O da şöyle bir dolanacak böyle. Bakacak ki yuvada yavru var. O da yumurtadan çıktı zannedecek tabi. Bunlar da içgüdüsel. Kuşlar da havaya bakıyor. Evet. Niye bakıyor? Alıcı var. Şöyle görünebilir mi? Öyle bir gitsek yine görünür mü? Görünüyor mu bilmiyorum ama gidiyor. Ötmesi bile duyuluyor neredeyse. Neyse. Biz buradayız. İki tane oldular. Nerede kaldık? Ha, yavru, yavruyu gören anne baba kendi yavrusu diye buna devam eder. Bu dört beş gün olmaz da altı yedi gün olabilir. Anne yumurtlayan anne baba çıkarmıştır, rahatsızdır, bakamayacak durumdadır. Böyle yavru kaydırma işi yapabilirsiniz. Yavrular ölmemesi için. Zaten e, yumurtlayan anne baba hafif rahatsızsa zaten yavruların kursağına bakarsınız. Baktınız hayvanın kursağı boş. Yani bunu beklemenize gerek yok. Hayvan hastalıktan ölmüyor zaten. Annesi babası hastalığı. Açlıktan ölecek. Hemen kaydırdığınız zaman yavruya güzelce bakıyorlar. Yavru kaydırma bu şekilde oluyor. Ha, yavru kaydırma değil de yumurta kaydırma nasıl derseniz, onda da şöyle bir durum var. Yine gün takip edeceğiniz. Yani belli bir kuluçka, yumurtada yatma kuluçka zamanı var. Güvercinin biri yumurtayı yaptı. Ondan sonra ertesi gün birkaç gün olabilir. Bir gün iki gün arasında e, çıkımda fark etmez. Başka bir çifte bakıcı olarak kullanacağınız iyi bakan bir çifte yumurtlaması denk gelmesi lazım. Geldiği zaman o yumurtayı önce yumurtlayan bakmasını istemediğinizin altına bu e, sahte yumurta, plastik yumurtalar var. Onu sürüyorsunuz. Plastik yumurtayı sürdükten sonra O plastik yumurtaya yatıyor. Onun altından da aldığınız yumurtayı iyi bakıcının altına çekiyorsunuz. O büyütüyor, bakıyor. Daha sonra plastik yumurtanın üstündeki de çok uzun uzun da hayvanı yatırmanıza gerek yok. Bir hafta on gün o yumurtaya yatma hevesini aldıktan sonra yumurtaları alabilirsiniz. Yumurta kaydırma, yavru kaydırma o şekilde, yani çoğunlukla zaruri şeyler de daha çok yaparlar. Yumurta kaydırmanın da mantığı ne derseniz, yumurta kaydırmada da şimdi birinci sebep mesela üretmek istediğiniz bir kuş var. Bir kuş türü var veya çifti var. Bunun hızlı üremesi için, yani yumurtayı çektiniz altından, bakıcının altına, birini o büyütüyor. üç beş gün, altı gün, yedi gün neyse biraz dinlendirdiniz plastik yumurtanın içine. Plastik yumurtayı aldığınız zaman bu hayvan içgüdüsel olarak yeniden yumurtlar. Yeniden yumurtladı. Yine ona birkaç gün baktı, şey yatırdınız. Sonra yine eğer bir çiftiniz varsa o yumurtaları da çektiniz. Ama iki kere yaptınız. Üçüncüye de artık kendi baksın. Yani bu sefer ne de hem çok yumurta almak bu hayvanlara tabii ki yumurta kanallarında falan sıkıntı yaratacak, tahribat yaratacaksın. Bu devamlı yapılacak bir şey değil. Yani sezonluk, sezonunda güzel, yani yavru almak istediğiniz zamanlarda kullanılan bir şey. Bu şekilde bir çifti hızlı üretmiş oluyorsunuz. Veyahut da bazı ta- türler oluyor. Yani kendi yavrusuna düzgün bakamıyor. Veya bazı takımlar oluyor. Çok güzel kuş ama yavru bakmıyor. Yatıyor. Yeniden yumurtaya yatıyor. Yani yavruya kendi devamlı elinizde takviye yapmanız lazım. Kiminde de bu şekilde kendisine baktırmıyorsunuz. Güzel bakan kuşlara baktırıyorsunuz. Güzel bakan kuşlar da genellikle e, posta, posta kırıkları tarzları var. Güvercin besleyenler zaten bilir. Yani özel onlar şey yapabiliyor. E, kendilerine bakıcı olarak ayarla, ayarladıkları kuşları bakıtabiliyorlar. Bu konuya da böyle değinelim dedik. Videonun konusu kendi kendine gelişmiş oldu. Başka bir video daha buluşmak üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.